Bazen öyle şeyler olur çocuklar. Hayatın aptalca hissettirmesi size aptalca gelmesin çocuklar. Bazen şöyle gördüğünüz her rampadan atlayasınız gelir ama ucu bombok bir yere çıkar çocuklar. Neyse, ondan sonra sizler beni bilirsiniz. Hani ben böyle bir insanım çocuklar. E, ciplere de bayılırım. Neyse, beni bilirsiniz işte. Böyle bir şey yani işte böyle yani. Tamam, şunu alayım bari. E, tamam onu da kaçırdım. Beni bilirsiniz. Ondan sonra he görev yapayım şurada. He ne diyor? Kahvede art. He, tamam. Hadi tamam izleyelim. He. E tamam sıkıldım boş ver. Ondan sonra.
Ben Furkan. Sen şu daşşaklı çocuk mu?
He taşşaklı çocuk falan.
Ben Renan Duman. Hadi gidelim.
He anladım. Anladım evet. Karı gibi diyor, kullanma diyor. Anladım. E niye herkes de sürekli bana bunları söylüyor anlamadım ben çocuklar. Neyse. Evet. Gayet iyi sürdüğümü de bilirsiniz çocuklar zaten. Ee, önceki şeyleri izlediyseniz yani falan gibi neyse. O tarz yani işte. Heh, çokça görmüşsünüzdür zaten benim ne kadar e, güzel bir şekilde bot sürdüğümü. Ondan sonra çocuklar kafanız basmamıştır belki.
Adam mısın lan sen?
Adam mısın lan sen diyor falan. İşte anladınız değil mi? Yani öyle işte. Çocuklar çok sıkıntılı ve sıkıcı bir videoya hoş geldiniz. sekiz gün aradan sonra geliyorum falan ama hala sıkıntı yani. Anladınız değil mi? Hala sıkıcı. Sıkıcı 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 çocuklar. Bazı şeylerden keyif almak sıkıcı ve zordur çocuklar. Böyle her şeyden keyif alamazsınız. İnsan dediğin şey her şeyden keyif almaz çocuklar. Başka bir canlı olsaydın her boktan keyif alabilirdin. Mesela günün yemeğini çıkarmaya çalışırdın çocuklar. Mesela hayatıma bir ayı olarak devam etseydim muhtemelen ağaçlarda birkaç tane bal falan toplamaya çalışırdım. Ya da ne bileyim işte birkaç tane avlamalık hayvan avlar yerdim falan yani. Ama gün sonunda eğlenirdim çocuklar.
Fena değil. Kalifiye adamsın.
Evet. Ama he ondan sonra gelmişim burada he. G T A Vice City oynuyorum. Hem de Türkçe dublaj hali falan. Yani ne yapayım çocuklar? Zevkten dört köşe falan mı olayım? Bunu mu bekliyordunuz yani siz de? E tabii bir yerde sıkılacağım yani. Neyse. Ama ne kadar iyi bot sürdüğümü de gördünüz tabii. Bu da böyle gidiyor tabii yani.
Kardeşim.
Evet evet. E dönmüyor ki. Dönmüyor tabii. O yüzden alamadık da checkpoint'i. Süremiz de bayağı geçti. Vallahi rezil bir durum yani. Ben size öyle söyleyeyim çocuklar. Tamam, her zaman görüşelim de otuz saniyede üç checkpoint daha.
Arkadaşlarım gibi onlar da daşşaklıdır.
Yaparım yani ben, hadi iyi oyuncu falanım da yani. E böyle sıkıntılar var bu oyunda. Neyse. Benim gibi iyi oynayamayan bir adam mesela bok gibi kalırdı değil mi yani? Neyse. Heh.
İyi bari neyse. Ondan sonra geçtim. bin lira paramı aldım çocuklar. Cebime soktum çocuklar. Anlayamadım ben de yani geçilmesi gereken bir görev falan mıydı? Çünkü çocuklar bin T L para nedir böyle?
Hemen gidip şu teyzenin hakkında konuş. Belki kendini iyi hissettirecek bir şeye ihtiyacın vardır. Yani Peri teyzen sana bir türlü falan yapmıştır. Bir ara bizim mutfağa uğra, tamam mı teyzeciğim?
Evet evet tamam tamam. Ne yapmış? Türlü yapmış çocuklar bana. Lanet olsun. Hayatımda türlü denen bir şeyi görmedim. İsmini duymuşumdur çocuklar ama nasıl bir yemektir bilmem. Hani içine bir sürü şey falan katılan bir şey muhtemelen ama neyse. Haydi bakalım. Ney teyzedi? Peri teyze mi? Anlamadım ki, Pırıl teyze mi diyordu. Neyse işte. Teyzemiz bize ne yapmış? Türlü yapmış çocuklar. Heh, iyi. Garip garip görevler. Öyle ya da böyle devam eder. G T A Vice City şöyle ya da böyle devam eder. İnsanlar bazen izler, insanlar bazen keyif alır. Bizim Hegok da öylece gider. Oradan hap map almaya çalışır ama alamaz. Hap aslında rezil bir şey. Niye almaya çalışır ki bu adam? Kasetlere gider. Oyunları kaydeder. Hayat bazen Hegok gibi geçer. Adam ne yapar ki böyle? Rampalardan atlar aptal gibi sanki. Sanki çok iyi sürüyor araçları da. Golf aracıyla bir de rampadan atlar yani. Deli bu adam, manyak ya. Kafanıza takıyorsunuz siz de. Aptal mısınız? Neyse. Bu adam neden sürekli size aptal deyip duruyor çocuklar? Kendinizi biraz şey yapsanıza. Korusanıza kendinizi, aşağılattırmayın. Bu adam neden size sürekli aptal diyor? Neden sizi sürekli aşağılayıp duruyor? Evet evet, çift teker üzerinde golf arabasıyla gittiği için olabilir çocuklar. Çünkü siz bunu yapamazsınız. Bu adam yapıyor sadece. İşte bu da ona öyle bir hak tanıyor çocuklar. Gelip size istediğini söyleyebiliyor çocuklar. Siz de kendinizi geliştirin. Siz de bu adama aptal falan deyin. Hani gördünüz mü çift teker üzerinde golf arabasında nasıl gidebilirdiniz ki? Neyse, sıkıldım yine. Yine sıkıldım be. Bazen boş yapmaktan keyif alıyorum. Bakalım şurada bir değişme var mı? E tamam, var. Ee, şöyle bir mantık yürütelim bari. He, orada değişme varsa demek ki geçilmesi gereken bir görev mi? Saçma bir mantık da olabilir belki ama devam edeyim yine. Ee, çocuklar, şu oyunu hayatım boyunca bitirmedim ve Türkçe dublaj halini bitirmek için başladık ama yine uzun süredir G T A San Andreas denen rezil oyunu oynarken e, çektiğimiz ızdırabı çekiyoruz. Bu acınası bir durum. Bu acı verici bir durum ve nefret ediyorum. G T A Vice City'den de nefret etmeye başladım. Yoruldum çocuklar. Sıkıldım çocuklar. Neyse.
Aynı adadan, aynı görevden bir tane daha mı geçeyim? Belki de geçilmemesi gereken bir görevdir. O yüzden bir de ee, kafatası görevi geçeyim.
He tamam he. Oh oh oh.
Kafatası görevi bir daha ne de ondan. Kafatası görevi bir tane de ondan geçeyim. Ada köprüsü. Ada köprüsü yollarda içlerine kazınmış araçlar yol içlerine. Asfaltlara kazınmış araçlar. Çok güzel ilerliyor çocuklar. Çocuklar, kafanıza takmayın. Neyse. Ben takmıyorum zaten. Siz de takmayın. Şöyle bakayım da. Evet. Kafatası görevi.
Biraz uzakta. He. İyi.
Gideyim bari. Hayat bazen gidenleri sever. Ben de severim. Hayat çocuklar ne kadar da fazla kişi seviyormuş, öyle değil mi? Vay canına be. Lanet olsun. G T A Vice City'de de var mıymış şu şeylerden? Lanet olsun be. Bunu yalnızca üç tane G T A oyununda gördüm çocuklar. G T A dördü pek tanımadığım için belki orada da vardır bilemiyorum ama G T A Vice City, G T A San Andreas ve G T A beş denen lanet pislik oyunda bu kanallardan var çocuklar. Evet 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 aynen öyle. Ee...
Nasıl gideceğim oraya? Şuradan geçeyim. Oh. Haydi. Yoruldum. Sıkıldım çocuklar. Haydi. <laughs>
Neyse. İnsanlar bazen sıkılır. Kafanıza takmayın. Ben de bazen sıkılırım falan yani. G T A Vice City, senden nefret ediyorum. Bazen ağzıma geleni söyleyeceğim işte böyle. Facia Club. Çok iyi çocuklar, Facia Club'a geldim. Atlayacağım hadi neyse, siktir et. Üşeniyorum, üşeniyorum. Ara sahne bile izlemeye üşeniyorum çocuklar. Bir insan ara sahne izlerken üşenir mi? Üşenir tabii, sıkıcı olunca tabii üşenir.
otuz beş yıllık oyun anası ara sahnesi izleyince sıkılıyor insan tabi. Türkçe dublaj değil mi bu göt lalesi diyebilirsiniz bana ki göt lalesi ee, tarzında küfürler çok da tasrif etmediğim şeylerdir. Bana bir daha öyle şeyler kesinlikle söylemeyin, lanet olsun pislik herifler. Ee, tabii öyle şeyler söyleyebilirsiniz. Türkçe neyse bir araç alalım. Türkçe dublaj oynuyorsun madem, ara sahneni izle aç köpek falan gibi. E çaldım hani. He. E hani? Hadi hangisi? Düdük hangisi düdük? Çocuklar düdük çalamıyorum. Korna çalma tuşu hangisi? Hangisi? Bilmiyorum ki ben. Lanet olsun G T A Vice City. H'ye basıyorum çıkmıyor. T, Y bir şeylere basıyorum çocuklar ama olmuyor. Anladınız mı? Basıyorum basıyorum olmuyor. Ne oldu? Tamam. Ee, olmadı. Olmuyor. Düdük çalamıyorum. Lanet olsun. Ee, şuna basayım. Şunlara basayım. Şuna basayım. Şuna e, bakayım. Ayarlara bakayım çocuklar. Şuradan. He. Bakayım hadi. Ee, e, korna. He. Sol shift, sağ shift. Ee, tıklıyorum ama. He, tamam oldu.
Özel bir şey mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim. Para için sağ ol beyinsiz.
Hadi hadi hadi. Tamam. Anlaşmacıyı öldür ve e, şeyleri al işte. Tamam. Heh. E ne yaptı ki paramızı aldı kaçtı mı? Anlamadım ben yani. Neyi aldı ki bu? E, kaçmayı nasıl başardı bu kadar kısa sürede? Rezillik çocuklar. E işte adam burada. Nasıl kaçtı yani? E tamam çaktım işte öldü. E rezillik yani. Aman neyse çocuklar. Aman neyse. Merhabalar. Merhabalar. Ne kadar da devasa bir şeyim lan ben. Bu ne? Vay canına çocuklar. Neyse. Motor süreceğim biraz.
Hey, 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 hey. Sıkıldım çocuklar. Sıkıldım. Oh oh. Oh. Ha.
Neyse. Boş verin. Bu videoyu da burada bitireyim de çocuklar. Nefesim yetmedi. Nefes alamamaya başladım. Nefes darlıkları başladı bende. Anladınız mı çocuklar yani? Çok şey başladı bende. Sıkıntı da başladı. Sıkılmaya da başladım. Oynamak da istemedi canım. Bir görev geçtik ya zaten. Daha ne istiyorsunuz lanet pislikler? Siz benden ne istiyorsunuz lanet olası pislik, lanet pislikler? Aç köpek. Ee, tamam bunu söylemeyeceğim size.
Size bazen aptal diyebilirim, bir şeyler diyebilirim ama aç köpek iltifatını etmeyeceğim. Bunu yalnızca kendime söyleyebilirim çocuklar. Neyse. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bayın. Oh, vay canına. Gördünüz mü? G T A altı fragmanında da yanından geçiyoruz ya bu şeyin, binanın. O değil mi bu? Evet. Bakın şunlar falan da. İşte neyse. Siktir edin. Aptal aptal boş yani. Bomboş boş boş boş. Evet.